Mal. Yalancı oldun. Ben bütün gün senin işinle uğraşayım, sen benimle dalga geç. Pislik. Görürsün bir daha yüzümü. Kendine senin oyunlarına uğraşacak başka bir mühendis bul. Dallama. Bu kız yedirir mi kendini be? Senin gibi eğlence peşindeki sığırlara yedirir mi bu kız kendini? Dingil, sapık, otopark sapığı. Efendim abi.
Bak ne diyeceğim. İdris de yanımda. Biz kapının önündeyiz. Hadi çık, seni yemeğe götüreceğiz.
Tamam, benim de işim bitmişti zaten. Çıktım geliyorum abi. Elbise. Ha kahretsin, elbiseyi unuttum.
Ya yine mi ya?
Ya manyak, ne dalıyorsun otoparka?
Ya birinin sana otoparkların kamuya açık alan olduğunu söylemesi lazım.
Birinin de sana insanlarla dalga geçirmeyeceğini öğretmesi lazım.
Ya bak çok özür dilerim ben o konuda...
Dönme, daha giyinmedim.
Tamam pardon.
İdris. Arabada kal.
Sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin ula dingil? Benim kardeşime sulanmak ha? Gel lan buraya.
Vur amca, al al al, kafana koy.
Ya Doruk sus sus dedim sana. Ya bir durun iki moron.
Ulan seni gebertmezsem. Defne geç kız arabaya. Önünü de kapa.
Geçmiyorum ya, manyak mısınız? Bir dur, bir dinlesene.
Lan kız sana dinle diyor, dinlesene.
Ulan sen hala konuşuyor musun?
Oha koydum. Vur amca, al. Konuşma. Vur amca, bir tane daha vur.
Ya Doruk yürü. Geç. Ay yeter. Durmazsanız atarım kendimi buradan aşağı. Sonra ikiniz de vicdan azabından ölürsünüz. Vallahi da atarım kendimi bak. Salak mısınız siz be? Abim olacak odun. Sen beni tanımıyor musun ha? Sen beni tanımıyor musun dedim. Sakın tek kelime bile etme. Yeter be! Sen beni bu öküzle nasıl yakıştırırsın? Nasıl gelir de bu durumu yanlış anlarsın ya? Ayrıca yanlış anlayacak ne var acaba? Alt üstü benim gömleğimin önü açık, bu adam da karşımda duruyor. Sen beni hiç mi bilmiyorsun? Hiç mi tanımıyorsun? Hem hepsi senin suçun, tamam mı? Eğer o elbiseyi giymeme izin verseydin ben de burada bu adamın göz önünde soymak zorunda kalmazdım.
Defne.
Ne?
Nefes al.
Sen bu herifin gözünün önünde mi soyundun? Hepsini mi? Komplesini mi?
Aa, yeter be! Komple manyaklar! Sen ben çok kıymetli eski patronum. Eğer sırıtmaya devam edersen buradan yüzüne uçan tekme atacağım, haberin olsun. Sen de bay odun modeli abicim. Otur da beni neyle suçladığını bir düşün. Ay. Biz gidiyoruz. Siz mümkünse birbirinizi götürün ve sıfırlanın.
Sen bu şeyle, bu giden şeyle yani bir evde yaşıyorsun değil mi abi? Allah sabır versin vallahi.
Ve sen bu giden şeyle çalışmak istiyorsun öyle mi? Ben senin aklına tüküreyim. Yürü git lan! Bir daha seni ortalıklarda görmeyeyim bebe. Haydi. Alırım aşağı, haberin olsun ha.
Bir alt yapamazsın lan. Kaçma da göstereyim sana gününü. Bebeymiş. Lan ne gün be. Kız manyak, abisi ondan manyak.
Ay Defne nerede?
Bekçisi miyim?
Ay bir dakika, senin yüzüne ne oldu ya?
Katır teptiye şimdi git başımdan ya.
İnşallah o katır Defne'dir.
Hadi çık. Çık çık çık. Ay hadi sene Doruk. Çık. Çık alacığım.
Hala ya. Hala ya.
Koş. Ha, koş koş koş.
Defne!
Ay. Hadi gel. Ezgi! Ezgi evde misin?
Aa, geldin mi?
Gelmedim Ezgi. Yoldayım, trafik falan var. Tövbe tövbe. Bir şey söyleyeceğim. Birazdan kapı çalacak ve sen benim odamda ağladığımı söyleyeceksin, tamam mı?
Kim gelecek? Kızım sen yine ne haltlar yedin ya?
Neden hep ben yiyorum o haltları acaba? Ben hiçbir şey yemedim. Bak kapıdaki Çınar, konuşmuyorum ben onunla. Sen dedim yap, hadi çık.
Defne nerede Ezgi?
Ay dur bir soluklan Boğacık, bu ne hal ya?
Defne! Defne! Defne aç kapıyı!
Konuşmayacağım seninle abi. Sen beni bugün çok kırdın.
Kim kırdı? Ben mi kırdım? Ulan ben ne kırdıysam o dingilin kafasını kırdım. Sana ne oluyor?
Ama ben kendimi nasıl hissettim bir fikrin var mı? Hem de o adamın önünde. Yani sanki ben özellikle... <laughs>
Bak fındığım, bak ben seni kırmak istemedim. Yanlış anladın beni sen.
Git abi. Vallahi çok kötüyüm. Konuşamayacağım. Uyuyacağım ben, git.
Abim. Tamam, üzme sen kendini. Şimdi biraz uyu. Sabah gene tekrar konuşuruz.
Hayırdır?
Vallahi hayır mı değil mi ben de anlamadım yenge. Ya haklıyken gene haksız duruma düştüm. Bu kız bunu her seferinde nasıl başarıyor ya? Ben çıkıyorum. Hadi eyvallah.
Anne, Çınar amcam bugün halamı çıplak gören bir adamı dövdü.
Ne? Defne!
Hayır yani. O değildi. Ben o adamın yanında nasıl kötü duruma düştüm düşünebiliyor musunuz? Sanki ben böyle sürekli adamların yanında soyunan bir kızım. Öküz abim de beni sürekli basıyormuş gibi. Ay o manyak bir de bana nefes al dedi dengesiz. Şimdi söyleyeyim bakayım haksız mıyım ben kızmaktan? Hı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. O değil de benim abim bütün gün yapmak istediğim şeyi yaptı. Bir çaktı adama, görmeniz lazım.
Buyurun Süreyya Beyciğim.
Yalın nerede? Yeşim'le Deniz'i gördüm de onu görmedim bugün. İyi mi?
Yalın. Yalın. Şeyde odasında. Çalışıyor.
Çıkmayacak mı yukarı?
Aa, çok işi varmış. Çok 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 iş, çok işi varmış, çok iş.
İyi, peki.
Ay, bana şu adama yalan söyletmeyin diye bin kere söyle. Böyle gözlerini belertip bakıyor. Kalbim tekliyor korkudan.
Ay atma Meftune Sultan. Dedem hiç oralı bile olmadı. Sen kendi kendine girdin komaya.
Aman iyi tamam. Söyle bakayım şimdi. Niye morarmış o delinin yüzü?
Kız meselesi. Ay dedim bile.
Ay, kız dur. Ay, bana detay vereceksin. Ay, kız kimlerdenmiş? Güzel miymiş? Ay,
Gel.
Şimdiden söyleyeyim, canını okumak için geliyorum. Geleyim mi?
Gel.
Emin misin?
Ya sanki emin değilim, git desem gideceksin Yeşim, hadi uzatma git söyle. Ha, ne var?
Rüşvet mi bu?
Şimdi hiç sözümü kesme benim.
Kesme.
O ne mümkün zaten. Bu ara motora bağlamış dişler tarafından kuşatıldım.
O zaman hiç uzatmayayım ha. Yarın gidip o kızı getireceksin.
Doğru, getireceksin.
Ne yapıp ne edeceksin? Defne'yi işe dönmeye ikna edeceksin.
Yok daha neler.
Abi, ay senin saçma sapan oyunun yüzünden ne kaybettiğimizin farkında mısın acaba?
Evet farkındayım. Bir adet psikopat bir abisi olan manyak kaybettik.
<gasps> Kız manyak mıymış? Abisi de psikopatmış. Olsun. Benimki de Hint kumaşı değil ya. Olsun, olsun.
Tamam eşim hadi söylediğime pişman etme beni hadi.
Ay tamam tamam. Neyse bak şimdi. Siz kaç gündür uğraşıyorsunuz bir hatayı çözemediniz değil mi? O kız geldi, halletti. Üstelik kovulmuşken yaptı bunu. Sen ne yaptın canım? Kıza oyun oynadın.
Hı. Bir şey kaçırıyorsun canım kardeşim. Ben o cadının peşinden özür dilemek için gittim değil mi? Gittim.
Hı hı.
O ne yaptı? Abisi bana saldırırken sırıtarak izledi.
Hak etmişsin sen de. Ay aman neyse ne. Defne'den özür dile. Ama bu sefer adam gibi yap lütfen ve getir kızı.
Oldu. Var mı başka derdin?
Ay, dayanamayacağım. O kız buraya gelecek.
Meftune abla ne yapıyorsun?
Ben anlamam. Git getir o kızı buraya.
Niye buraya getiriyorum ya?
Ay, nereye getireceksin? Buraya getireceksin. Dedenle tanıştıracaksın. Bana göstereceksin.
Ya niye sana gösteriyorum şirketin mühendisini?
Mühendis mi? Ay, ben de zannettim ki.
Ne zannet? Oha.
Ay, tamam tamam. Ben de 40 yılda bir ümitlendiydim. Siz hep böyle yapın zaten. Meftune'nin hayalleriyle oynayın. Meftune kim ki zaten? Siz ona hiç mi